Ramazan geldi, hoş geldi. Elif'in galiba uykusu geldi.
Aa abi sen misin?
Evet, artık davulcu oldum. Ben uyandıracağım herkesi.
Aa! Bir dakika, ben de gelmek istiyorum.
Tamam, gel.
Geliyorum.
Evet, ilk sahurumuza herkes hoş geldi. Ne yapıyoruz bugün? Çok efsane bir sahur yapıyoruz arkadaşlar. Sahurumuzda neler neler olacak kim bilir. Umarım Elif de gelir. Evi de bayağı güzel süsledik. Yavaştan gidelim. O kadar davul çaldım, Elif uyanmadı. Bir de bakın kapıya ne asmış. Beni sahura davul çalarak uyandırın demiş. Bakın mandalla oraya işaretlemiş. Kapıya da asmış. Peki şu an ne yapıyor? Uyuyor. Aferin Elif sana. Madem uyanmıyorsun, gıdıklayarak uyandırmayı deneyelim. Gıdı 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 gıdı. Elif, sahur vakti, davul çaldık uyanmadın. Hadi kızım. Gıdı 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 gıdı. Ay, gıdıklamamız lazım. Ama Elif'ciğim sahur vakti, uyan. Gıdıklayarak uyanmadı. Bakalım ne yapabiliriz? Islatarak da uyandırabiliriz arkadaşlar. O zaman uyanman lazım. Elif, uyan artık hadi, sahur vakti. Merhaba. Ah ya, yatağa döktüm yanlışlıkla.
Ne yapıyorsun ya?
Islatarak uyan demiştin ama.
Ya.
Davul çaldım uyanmadın, gıdıkladım uyanmadın, ıslatıyorum yine uyanmıyorsun. Arkadaşlar son çaremiz ne bakalım? Valla sarılarak uyandırın diye arkadaşlar. Davul çaldık uyanmadı, gıdıkladık, ıslattık uyanmadı, sarılın diye. En sonunda da sarılarak uyandırın diye çıktı. Hayır, şu Elif'e bir sarıl ya. Vallahi uyanmıyor ya.
Ya yapma be.
Elifciğim ama uyanman lazım. Her türlü uyandırmayı deniyoruz, şu an uyanmıyorsun. Elif hadi bir sarılsana ya çocuğa. Elifciğim hadi. Bak abin geldi. <laughs> Lan uyandırmaya kalktı, seni de uyuttu.
Lan beni dövdü lan.
<laughs>
Kardeşim bizi böyle rahat bırak.
<laughs> Bir şey geldi önüme.
Ama uyanmanız lazım.
Bir şey geldi diyor.
Davul çalacağız, daha insanları uyandıracağız. Tam babamı uyandıracaktım, bir şeyi fark ettim. O da kapıya ne yazmış biliyor musunuz? Ben yedim de yattım demiş. Babamın demek ki çok uykusu geldi. <laughs> Ben yedim de yattım yazmış arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan burada sen? Ellerindekiler ne? Ne yazıyor?
Elif'e bunu göstereceğim. Tekne orucumu.
Evet, Elif arkadaşlar küçükken tekne oruç tutuyordu. Belki aranızda tekne oruç tutanlar vardır. Siz de yorumlara yazın. Anne çay demlendi mi?
Aga kritik soruyu soruyorum.
Ne?
Sakız orucu bozar mı?
Arkadaşlar sizce sakız orucu bozar mı demek hiç istemiyorum. Çünkü arkadaşlar sakız orucu bozuyor. Bu ne Halil? Bu soruda da yazmadı. Aga be. Oğlum bu soruda mı yazmadı sana?
Oğlum ben lan. Yazmadı lan.
Oğlum. <laughs> Kimse yazmadı sana bu soruda.
Kimse yazmadı.
Ben yazdım kardeşim.
Hedef o.
Arkadaşlar hedefimiz var. Hedefimiz 30 gün boyunca oruç tutmak. Nerede o eski Ramazanlar? Eski Ramazanları geri getiriyoruz. Hadi bakalım. Elif'ciğim bak, sakız orucu bozar, tamam mı? Yarın sakın oruç tutarken sakız çiğneyim deme. Sen orucunu sakızla bozulduğunu düşünmüyor musun yoksa?
Arkadaşlar.
Hayır, hayır,
Kardeşim.
oruç olduğumu unutmuştum.
Bence arkadaşlar siz çok uykusuz
Şöyle sürmek kardeşim.
Hayır, oruç olduğumu unutmuştum.
kalmışsınız. Kendinize gelmeye çalışıyorsunuz şu an, ben onu hissediyorum. Gördüğünüz gibi burada kapıyı hoş geldin Ramazan olarak karşılıyoruz.
Ramazan'a etkinlik takvimi var.
Abi gerçek davulcu.
Davulcu geliyor. Gerçek davulcu geliyor.
La ekmeği iş koyuyor. Kardeşim Ramazan'dayız.
Bizim çıkmamız lazım. Anne, davulcular çıkmış. Biz hep beraber çıkıyoruz. Elif, davulcular çıkmış. Biz de davul çalacağız, gel.
11 ayın sultanı Ramazan geldi.
Herkesi neşelendirdi. Kalk kalk sahura vakit daralıyor. Bu Halil İşkaya ne oluyor?
Sahursuz tutulan oruç çok zor olur. Gün boyunca karınları aç olur. Evet, sahurumuzu yapmak için ekmeğimizi alacağız.
Miçum.
Arkadaşlar siz sahuru neyle yapıyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.
Sahur.
Ekmek mi?
Nihayetinde hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz.
Elif abi ekmek alıyor. 3 yıl önce buradaydık. Lan o sakız demiştin.
Aynen.
Tam buradaydık.
Aynen ama. Lan o sakız.
Valla.
Evet.
Elif az önce beslediği kedisini gördü değil mi Elif?
Sakız geçmiyor.
Elif büyümüşsün.
Arkadaşlar evet maalesef büyüdük.
İki poğaça iki simit alalım o zaman.
Susamlı seviyorum.
Evet bundan.
Neyde istiyorsun?
Bundan mı istiyor?
Tamam.
Aa, <laughs> abi ben tınlamadı arkadaşlar. Arkadaşlar siz sahurda neler yiyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve herkes oruç tutuyor mu?
Abi sen istediği şeyi almadı üzüldün mü? Oğlum niye çocuğa istediği şeyi almadın?
Aldım. Simit aldım, poğaça aldım.
Niye almadın?
Aldım.
Niye tınlamıyorsun?
Almamışsın.
Abi demese ben.
Ben ne bileyim onun istediğini görmedim.
Ay bu diyor mu? Tınlamıyor.
En sevdiğim eve gidene kadar pide yemek.
Aga Linea ile gidiyorduk ya. Fenaydı lan. Hadi Ali sürmeye.
Yine arabamızı sattık. Eskiden bir arabamız vardı.
Duymadım.
Gel gel. Bak bu pideyi çok zor şartlarda sıra bekleyerek aldım.
Aa, bizim için özü.
Evet. Ben yakaladım. Pideyi yemek istiyorsan al.
Evet biliyorum. Sıcacık bir taneler.
Evet, çok güzel kokmuyor mu?
Aa ben de yiyeceğim.
Sen yemiyorsun, sen çekiyorsun. Şaka şaka.
Kamera yok.
Yiyorum ben. Arkadaşlar bunlar pideleri, poğaçaları yiyor. Evde sahurda karınları tok olacak. Annem bir sürü şey hazırlayacak.
Elif şu an garip garip bakıyor arkadaşlar burada. Burada eski bir kedisi geçmişti, onu arıyor galiba. Kedini buldun mu kedini?
Bulamadım.
Bulamıyor musun?
Maalesef.
Özledin mi kedini? Lan benim Porsche'm, bırak beni.
Teşekkür ederim. <laughs> Bak poğaçaları yere düşüreceksin, bunun haberi yok.
Gel. Olur.
Alır.
Merhaba Zeynep, nasılsın? Linkleri ver.
<laughs> Bu linkler için görüşme olur.
Link değil bağlantı.
Abi hiç.
Arkadaşlar linkler aşağıda. <laughs>
Linke tıklamayı unutmayın.
Arabaya linkleri bindirmem, beyaz, koltuklar beyaz. Evet, gezerken bir baktık Ramazan çadırı kurulmuş.
Evet.
Arkadaşlar pidemizi aldık. Eve giderken Ramazan çadırına denk geldik. İçerisi açıksa bir selam vereceğiz.
Evet, bir Ramazan çadırına bakalım, çok güzel yapmışlar.
Çok güzel arkadaşlarım.
Ramazan var yazın da eskiden ha.
Ramazan.
Arkadaşlar kapalıymış.
Benim kızım sizi tanıyor, ben tanımıyorum.
Heh, merhaba.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Merhaba. <laughs> Evet, Annemin bizim için hazırladığı muhteşem sahur sofrası. Evet, muhteşem diyorum çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar şey <laughs> hazırlamış ki.
Her şey.
Bu ne anne, nasıl yiyeceğiz?
Anne hepsini nasıl yiyeceğiz bunları? Bunları yersek ben 3 gün acıkmam. Sakız orucu bozar kardeşim. <laughs> Bunu hep hatırlatacağım. Sakız çiğnemeyin oruç tutarken arkadaşlar. Baksanıza.
Ayrıyetten Ramazan mübarek her yerde.
Ramazan mübarek her yerde arkadaşlar. Peçeteliklerimiz hayırlı mı?
Arkadaşlar ben suyumu kapatıyorum, çok tatlı böyle
Bu ne ya?
Bu ne lan?
tavşanım.
Kocaman termos gibi almışsın.
Termos ne bu? Yukarılara tavanlara bir bak bakayım.
Aa, kafamda neler var?
Bak yukarıda tavanlarda her şeyde her şey var. Her şey. Yaprak sarma. Anne sen yedin mi?
Arkadaşlar şekilli peynirlere bakın, çok tatlı.
Şu Yunus yiyeyim. Hızır idi Yunus idi.
Yunus.
Hızır idi Yunus idi.
Bak bu ördek.
Yunus.
Ördeği de yiyor.
Ya Yunus olanların yanında ek olarak gelen Emre.
Evet.
Aynen, Yunus kimse arkadaşlar hep yanında Emre ismi koyuyorlar. Arkadaşlar babam böyle yiyor bakın. Herkesin babası böyle yiyordur eminim. Bak.
Ya yapma be, tamam şimdi sinir oldum. Abi ya abi.
O kadar da değil be.
Su var mı?
Daha fenasını yapıyor.
Aaaa, burada bunu görmeyi unuttuk.
Elif niye fakir gibi kaldın sen bu sofrada?
Eli, Halil. Şuna bak.
Ne?
Çok güzel.
Bunu da çekeyim.
Hani fırında şu an videonun ne alakası var?
Bak işte fırın ne alaka abi?
Fırın anne ne olabilir? Annem mutfağını göstermek için bekliyormuş.
Arada fırın.
Tamam, hayır öyle yapma. Vallahi onu alırsan.
Evet, bu mutfak eskiden hiç çok kötüydü arkadaşlar. Gerçekten en eski mutfak kalmıştı.
Hayır vallahi öyle yemem.
Bizim yazın bu mutfağı yaptırdık.
Pide.
1,5 ayda evde duramadık bu arada tadilat var diye.
Abim kamera açısına girmek için şekiller şekile giriyor. <laughs>
Ne yapayım abi? Çekmiyorsun beni abi. Bu bak en güzel Bak şimdi arkadaşlar hiç kibarlığa gerek yok.
Salatalık.
Ya ne salatalık? Hiyar!
Hiç kibarlığa gerek yok. Ekmeği alacaksın. Şöyle bandıracaksın abi. Allah düşüyor bu. Muhteşem muhteşem. Çek bakayım. Yakın çekim alalım efendim. Bak nasıl yiyorum.
Evet anne, yaptığın sofrayı tanıt bakayım.
Anne şimdi en sevdiğim... Ben şu peynirli cevizleri çok seviyorum. Böyle süslü hazırlıyorsun ya anne. Efsane yani. Bak şimdi.
Anne bak şu an çatalı aldım. Çatalım dönüyor. Ne yesem diye kafam karışıyor. 32 tane tabak var.
Bak sizin için dekor yaptım.
Bozma bozma bozma. Buradan al. Gülü bozma, gülü bozma.
Tamam fazla sakin ol.
Lan düşüyor.
Ha peynirim düştü. Abi en güzel yemek benim yanımda.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ortaya da koymadım. Yemek geldi.
Pizzalarımız da var bu arada.
Aga süpermarketlerde peynir dağıtıyorlar ya.
<laughs>
Onun gibi olmamış mı? Böyle peyniri, böyle tadımlık peynir.
Evet, ben bilerek gidip 3 tane yiyordum ondan.
Aga gidip gelip yiyordun değil mi?
Aa!
Aynen, karnım doyuyordu.
Anne bu ne?
Rafadan tayfa.
Ya hayır, yumurtayı biraz abinle sohbet ederken az haşlamışım.
Rafadan tayfa.
Oruç tutarken seyredecekler, canları çeker çocukların.
Yer var.
Kusura bakmayın çocuklar.
Öyle de videodan çıksınlar.
Hakkınızı helal edin yani.
Yani öyle değil de. Böyle buraları al.
Kralişkolar.
Elif sen niye yemiyorsun kızım?
Yiyorum.
Elif'in morali bozulmuş.
Yo, yiyorum.
Elif.
Yani anneme kızdı en son, anlamadık.
<laughs> Hadi Elif'e sarmayı ver Halil. Elif'in önüne ver.
Ha, Elif'in morali niye bozukmuş anladık. Sarmayı yemiyor.
Evet, sarmayı da o tarafa götürmüşsünüz.
Kaptan rotamız neresi? Abdullah Nazı. Uçak geliyor. Aa, Elif sarmayı sevmiyor musun? Elif morali niye bozuk?
Sever sever.
Bence uykusuz kaldı bu.
Ye kızım hadi.
Elif çok mu uykun geldi?
Ha bak mutlu oldu. <laughs>
Köşeme alayım.
Elif 3 yıl önce de aynıydı.
Nasıl yani?
<laughs> Evin en küçüğü olduğu için nazlı biraz değil mi Elif?
Ne yapıyorduk ki 3 yıl önce? Evet Elif nazlı olabilir Ali. O biraz.
Ya Nazlı değilim Elif'im.
Ya <laughs> ya kardeşim.
<laughs> Nazlı değilmiş.
Evet, bir ağızdan Elif'i tebrik ediyoruz. Esprileri fenaydı.
Yalnız biri. Bir A değil.
<laughs> Komiksiniz.
Sen de.
Sonra bana güzel çekememişsin anne. Kafamızı yarım almışsın anne. Bak Halil'i de al. <laughs>
Patronum.
Halil hep yemek yiyor be kardeşim. Kardeşim bak kardeşim.
Evet lan sonundayım lan.
<laughs>
Aa, olmaz.
<laughs> Ali Sürücü ile sahura doğru devam ediyor.
İftar var.
Yok kardeşim yumurtalı ekmek yumurtaya düştü. Yumurtalı pide oldu. Ya tamam kardeşim en güzel suluk sende tamam. Termos mu artık neyse. Bu da çay mı yapılıyor? Bizim zamanımızda pikniğe gidiyorduk çay içiyorduk. Bu ne?
Yo içine her şey koyuyorum.
Abi.
Ayrıca pipetimi de çektim.
Ayrıca bunu da almış. Bu ne böyle? Ne oldu Halil ne oldu?
Ben almadım.
Ne oldu?
Anne bu bitti.
Anne oldu.
Bu da bitti.
Ay benim yavrularım benim. Size kuzu getireyim hemen keseyim getireyim.
Ya anne bitiremiyorum.
Lan bu kadar şey var hiçbirini bitiremediniz ha.
Bu ne ya?
Ben doydum ve kalktım kardeşim. Hadi bakalım. Elif.
Arkadaşlar sahurda portakal bile var.
Kardeşim portakal.
Portakali.
Portakal. Bak görüyorsunuz.
Domates, damadan.
Efsane kardeşim. Bak.
Kapat bir, kapat bir.
Bak böyle kapatınca daha çok güzel oluyor. Bak. Çok güzel değil mi?
Oo, çok güzel oldu. Çok huzurlu bir ortam bir tanelerim.
Bak renkler değişecek. Hüzünlü bir ortam mı? Gayet de mutlu bir.
Huzurlu, huzurlu.
Ha huzurlu canım. Çok mu huzurlusun şu an?
Evet.
O sırada Halil. Halil'in huzuru da yemek kardeşim.
Oha, oha ne oluyor? Oo!
Evet şu an çok güzel oldu.
Disko, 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 disko.
Vallahi tam Ramazan çadırı yaptık. Halil hatırlıyor musun? Yorganları böyle üst üste koyarak Ramazan çadırı yapıyorduk. Ramazan çadırı diyordum hatırlıyor musun? <laughs> Kardeşim evi baştan aşağı bir Ramazan çadırına çevirdik. Şu tavan sistemi de çok güzel. Benim bir şeyleri abartma seviyesi.
Halişko'yu susturma seviyem.
Halil şu an arkadaşlar patateslere saldırıyor.
Arkadaşlar Halişko çıldırdı.
Tam bir hamburger canavarı.
Çıldırdı şu an. Orucunu daha iyi tutabilmek için.
Yo çok fazla ince çok acıkmıyorsun diye bir kural yok bence. Hatta şöyle söyleyeyim. Buradan bak.
Ne yapayım?
Mesela size ne ağır gelecek biliyor musun? Pizza ağır gelebilir. Mişa kızım sen oruç tutuyor musun? Burada az önce yemek yerken su içerken gördüm seni. He? Sen oruç tutmayı mı biliyorsun? <laughs> Arkadaşlar tabii ki de Mişa oruç tutacak diyoruz ama sahura kalkıyor bizimle birlikte yemek yiyor. Sonra bir bakıyoruz ezan okunduktan sonra bir sürü yemekler yiyor. Tabii kedi anlam veremez. Kızım bizi annem. Hayırlı Ramazanlar Mişa. Nasıl gidiyor hayat? Oruç seni zorluyor mu Mişa? Evet gel. Gel kızım gel.
Oy oy kurban olurum.
Kızım bizi bizi anne. Ne yaparsın ne yaparsın?
Gel gel.
Kurban olurum.
Gel gel.
Çok tatlı.
Bu ses kim yaptı lan? Sen mi yaptın Elif?
Ne?
Sen kedi misin? Yemin ederim kedi gibi sesler çıkartıyorsun ha.
Arkadaşlar bir şey annem geliyor. Annem annem.
13 geliyor şu an.
Arkadaşlar annem ne demek ben de bilmiyorum. Söylüyorum.
Unnim ne demek? Annem demek.
Annem kurban olurum şuna.
<laughs> Halil ne oldu ya kardeşim? Ne oldu? Çok mu yedin?
Abi Mişa'yla bir
Evet.
<laughs>
Ramazan şey yapmak istiyorum. Bir
Aga su
Ne yapmak istiyorsun?
dakika.
içmeye yer kalmadı ya.
Oğlum su içemeyeceksin. Yarın susayacaksın.
Ya çek çek.
Aga çok susadım.
Ramazan mübarek olsun Ramazan bize. Mübarek olsun Ramazan size.
Halil.
Bayram olsun. Ah bu da kim? Bu da kim ya?
Bak öperiz seni.
Oğlum masada normal ayrılmak varken niye aşağısından ayrıldın?
Dur ne olur.
Harbi.
Oy çok uzun çıkamadım.
Lan su içeceğiz daha hadi.
Ah su.
Zaman ne kadar kaldı?
Su.
Halil sulara saldırıyor.
Aga davulumuz da burada.
Ya bir tane ya.
Ne oldu? Oh, Elif'in resmi ne alaka?
Bunu en aşağı astım aga. En yukarı asıyordum. En aşağı astım.
Hepsini okuyorum.
Arkadaşlar Halil buraya gelmiş. Buraya Elif'in en aşağısına asmış <laughs> resmi.
Eşek miyim ben?
Ramazan.
Bana bindi.
De de de.
Anneme kim çay getiriyormuş hadi bakalım.
Aga ben seni çekerim.
Anneme çay getirme yarışması. Gel sen mi?
Tamam hadi. <laughs>
Tamam anne. Aa, ne kadar abartıyorum. Bir tane çay istiyorum. Evet çaylar. Çaycı Hüseyin.
Tekne orucu mu?
Elif sen tekne oruç mu tutuyorsun? Elif bu arada arkadaşlar tekne orucu tutmuyor. Uzun orucu tutuyor. Ya diğeri tekne orucu alışmak için çocukların yaptığı. Şimdi annemize efsane çay götürüyoruz.
Aga Ali Sürücü garsonluk yaptığı için çay götürürken dökmez değil mi?
Böyle çaya baktın mı dökersin ama böyle gidince hiçbir şey olmuyor. Çayınız geldi efendimiz. En mübarek çaylar sizin olsun efendimiz.
Aga hayırlı Ramazanlar balons.
Hayırlı Ramazan balonları. Çok az bir zaman kaldı. Ev içerisinde telaşlar.
Suyumu içiyorum.
Ya Elif'in suyu var, benim bardağım böyle.
Daha 15 dakika daha çok varmış. Yani az kalmış ama belli olmaz. Geçen su içeceğim diye bekledim. Dün su içemedim. Ve burnum tıkalı olduğu için ağızlarım kuruyor. Çok susadım arkadaşlar.
Aman bir tanem ağzını çok güneş oydun.
Aga ben arkadaşlar
Yağlı ellerimle.
Ya yağlı ellerinde saçıma dokundun.
bakın. Bakın ben böyle bir su içiyorum, bu bana yetiyor kardeş.
Oğlum herkesin bardağı büyük. Benim bardaklarım niye koymuş? Benim bardağım şurada.
Senin bardağın.
Çay bardağı canım, su bardağı.
Çaylar.
O sırada Halil'in mental sağlık seviyesi kardeşim. Böyle bir kas kütlesi yok.
Arkadaşlar siz bu arada Ramazan için evinizi böyle süslediniz mi? Süslediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çok.
Bir ay boyunca böyle olacak ev.
Aynen.
Ya bunlar armut.
Armut.
Ne yapıyordun, su mu içiyordun? Ben de içeyim, çok az kaldı. Bekle. Benim bardağım en üsttedir.
Arkadaşlar kaç yaşında oruç tutmaya başladınız? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Halil şu an çok yemek yediği için şişti.
Ay ben de şiştim bu arada.
Evet hepimiz şiştik. Yani çok yememek lazım aslında ama biz çok yiyoruz.
Ben çok su içtim. O yüzden şiştim biraz.
Diğer sahurlarda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoş geldin Ramazan.